Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerleyim. Biliyorum çok uzun bir zaman oldu video çekmeyeli, bir sene gibi. Ama inşallah artık daha sık video çekmeye çalışacağım. Haftada bir falan eskisi gibi. Öncelikle bu süreçte gerçekten uzun zamandır video çekmememe rağmen hala bekleyip abonelikten çıkmayan kişilere teşekkür ederim. Bu videoyu da sizler için çekiyorum. Sizler olmasaydınız belki de kanala geri dönmeyecektim. Ama sizin o güzel yorumlarınız, beğenileriniz beni geri dönmeye teşvik etti. Ben de şu anda yeniden sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz ki uzun zamandır yoktum ve bu yüzden sizlere güzel bir videoyla dönmek istedim. Bu yüzden gördüğünüz gibi YouTube logolu güzel bir paket hazırlamaya çalıştım. İçine kendi yaptığım sürprizlerle doldurdum. Umarım sizin de hoşunuza gider. O zaman paketimizi açmaya başlayalım. Evet, paketimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Umarım desenini beğenmişsinizdir. O zaman paketimizi açalım. Evet. İlk elime gelen paketle başlıyorum. Disney Princess paketimiz. Bu şekilde. Buna da çok uğraştığım paketlerden biri. Bakalım içinden hangi prensesimiz çıkacak. Umarım cırt cırtı olur. Oo, bayağı güzel oldu. Evet. İçinden Bella çıktı. Bella da çok güzel bir bebek. Güzel ve çirkinden tanıyoruz kendisini. Uzun kahverengi gür saçları var. Sarı kabarık bir elbisesi var. Ve kahverengi koyu gözleri var. Bunu yana koyalım. İkinci paketimiz My Little Pony paketi. Şöyle göstereyim. Bakalım bu paketimizin içinden ne çıkacak? Evet, makasımızı aldık. Şöyle içindekini kesmeden kenardan keselim. Evet. Birazcık daha keselim.
Bayağı derinde galiba. Hala çıkmadı. Üstten keselim. Pony'yi de kesmek istemiyorum. Neden açılmıyor ki? Arkadaşlar ben biraz uğraşayım. Açınca geri geleyim. Evet arkadaşlar, uzun çabamdan sonra açmayı başardım. Evet, sizce hangi pony çıkacak? İşte güzel Fluttershy'ımız. Kuyruğu yapışmış. Evet, gördüğünüz gibi Fluttershy'ımız bu şekilde. Fluttershy My Little Pony'de benim en çok sevdiğim karakterlerden biri. Çok zarif, çok sevimli birisi. Hayvanlarla da konuşabiliyor. Ben de hayvanları çok severim. Bu yüzden onu kendime yakın görüyorum. Evet, bunu da kenara koyalım. Evet, şimdi LOL Ocean. Arkadaşlar, Kedi Raysaman kanalımı takip edenler bilir. Orada böyle bir şey çıkarmıştım. Kendi fikrim bu arada. Ve bunu böyle içine bir tane deniz hayvanı koyuyorum ve LOL bebekteki gibi katman katman içindekiler çıkıyor. Gördüğünüz gibi 4 katmandan oluşuyor. Özellik kartı, yetenek kartı, yemeği ve içindeki hayvan. Evet, açmaya başlayalım. Bakalım bunun cırt cırtı yani biraz iyi gibiydi ama değildi. Açıyorum. Evet. Ne diyormuş? Şöyle. Biraz zor bir ipucu. Ben anlamadım şahsen ne olduğunu. Evet. Burayı bitirdik. İkinci kısım. Bu biraz sıkıntı oldu. Neden böyle açıldı? Evet. Şimdi de burada özellik kartımız çıkıyor. Su püskürtebiliyor mu? Sivri dişli mi? Çok ayaklı mı? Ya da büyük veya küçük bir canlı mı? Şimdi bunu açalım. <laughs> Çok kötü açıldı. Evet.
Yemeği balık. Bu hayvan balıkla besleniyor. Acaba ne? Devam ediyoruz. Son galiba bu. Ve hepsi çok kötü açıldı. Evet, ahtapot çıktı bir tane. Mavi bir ahtapot. Bir sürü ayağı var. Evet, sonlara doğru gidiyoruz. Burada LOL valizi biliyorsunuzdur. Evet, buradan da bir tane LOL bebek çıkacak. Bakalım, bunun cırt cırtı yok. Şöyle açalım. Evet. Bunun adı neydi arkadaşlar? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Adını ben hatırlamıyorum. Bu da güzel. Böyle koyu tenli bir Barbie. Ay <laughs> Barbie diyorum. Bir lol bebek. Evet ve son paketimiz. Pijamaskeliler. Acaba hangi karakter çıkacak? Arkadaşlar bu arada yorumlara eğer açıksa, çünkü YouTube çocuk videoları çeken kanalların yorumlarını kapatıyor. Eğer yorumlar açıksa bana en sevdiğiniz, yani bu açtıklarım arasında en çok hangi paketi beğendiğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, şimdi bunu da açalım. Ve eğer bu videoyu beğenirseniz bunun devamı da gelir. Tekrar yapabilirim birazcık daha farklı şeyleri. Evet, bakalım hangisi acaba? Evet, kertenkele çocuk çıktı. Bu da yeşil, böyle pelerini falan var. Gördüğünüz gibi yemyeşil. Kertenkele çocuğunda çok güçlü süper güçleri var onun da. Benim de severek izlediğim bir şey. <laughs> Çizgi film. Evet arkadaşlar, açtığımız şeyler bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra aktif olacağım. Daha çok video atacağım. Bu yüzden aşağıdan abone olmayı ve yorumlar umarım açıktır. Hepinizin yorumuna cevap vereceğim. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.